Bir de soruyor ya, bir de hala soruyor ya. Oysa ben seni kaç kez uyardım, defalarca söyledim ama dinlemedin. Asıl hata sende değil, hata bende. Hep sustum, hep görmezden geldim. Meltem'in geride bıraktığı o mektubun ortaya çıkışı ise artık her şeyi alt üst ediyor. O satırlar öyle bir sır taşıyor ki, tüm dengeleri yerle bir ediyor. Özellikle Kudret'in içinde yıllardır biriken öfkesini tetikliyor, onu daha önce hiç olmadığı kadar tehlikeli bir noktaya sürüklüyor. Kudret'in kontrolsüz öfkesi büyüdükçe büyüyor, sonunda Sema'nın hayatını tehdit edecek boyutlara ulaşıyor. Nefesler tutuluyor, gözler kararıyor. İşte tam o anda Karan'ın müdahalesi trajedinin önüne geçiyor, yoksa geri dönüşü olmayan bir felaket yaşanacaktı. Ancak bu yaşanan zincirleme olayların ağırlığı Sema'nın kalbine ve ruhuna derin yaralar açıyor. Travmanın etkisiyle akıl sağlığı yavaş yavaş tükeniyor, gözleri boşluğa dalıyor, gerçek ile hayal birbirine karışıyor ve sonunda hastaneye yatırılıyor. Yalnızlık, korku ve çığlıklar arasında kaybolurken uzun süredir aralarında sert rüzgarlar esen o ikili arasında beklenmedik bir yumuşama başlıyor. Kalpler yavaş yavaş çözülüyor, kırıklar tamir edilmeye çalışılıyor. Ve en sonunda Kudret'in Ceylan'ı gelini olarak kabul etmesiyle her şey yeni bir evreye taşınıyor. Bu yalnızca bir kabulleniş değil, geçmişin acılarını gölgede bırakan, geleceğe doğru açılan yeni bir kapının ilk işareti oluyor.